Evet, şimdi bize Hobbit House'u anlat.
Normalde çatı tavanın 2.20 olan bir yeri 1.20 yapmışlar. Geri kalan her şey aynı.
Saçmalama Berk'cim, şimdi gösterelim insanlara.
Ha bak. Oradan giriyorsun.
Şey mi bu? Muhafazakar bungalovları.
Evet. Bak biri var içeride.
<laughs> Evet, gidelim. Fotoğrafını çekeyim belki, herkes fotoğraf çektiriyor. Ben seni şöyle videonu çekeyim. Şapkanla da evin uyumlu.
Ha, Smurfler gibi. Önce sol ayak gerekiyor.
<laughs> Ama inemiyorum.
Solla iner misin?
Tersime geliyor.
Solla ineceksin. Dene bir.
Bak kafam karışıyor.
Tamam.
Olmuyor. Bunu kırmak zorunda kalıyorum. Mantar varmış. Mangal geliyor aklına insanın. Mantar deyince bak. Bu kırmızıyı anneme. Annem sevmez orayı. Orası çok yerde. Orası Leoş'umun olsun. Yere yakın.
İnceden, inceden derinceden.
Şurası annemin olsun. Balkonu şey var. Ne deniyordu şunlara?
Fransız mı?
Cumba. Cumba.
Amonyaymış bu.
Cumba. Cumba mıydı? Neydi ya? Falan. Şöyle gidelim. Sonra Sevcoma şunlardan biri olsun. Teyzem de şunu alsın.
Tamam da ama gel sen. Sen gel. Zeynep anlatayım.
Burası da böyleymiş. Geri döndük. Şu değirmenli benim olsun. Buradan gidiş var mı?
Var.
Tamam. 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 Şimdi oh. Peki. <laughs> Güvenlik kulübesinde ev zannettim bu arada. Güzel bir araç.
Yine Türk insanının yeterince abarttığı bir yer mi sence? Bu hobbit evleri.
Kesinlikle. Hiçbir şey yok yani. Ufacık yani sadece ufak ev yani.
Şey
Ya bir numarası yok.
ama işte biz böyle fotoğraf çekilme şeyimiz yok ya.
Nasıl yani?
Hadi oturalım önünde fotoğraf çekinelim, 850 tane poz verelim insanı değiliz ya. Mesela oradaki insanlar çok mutlu şu anda.
Hayır, olay.
Değişik değişik Instagram'a şey çıkardılar. 8 tane post çıkarttılar mesela.
Tamam da aşkım yani hani bir numarası yok. Sadece ufak boyalı, tahtadan boyalı bir ev yani hani.
Evet. Ya bence burası böyle yürüyüş yaparken böyle boş beleş yürümeyeyim çünkü derseniz gelebileceğiniz zaten beleş.
Yürüyüş parkuru gibi bir yer yani baktığın zaman. Vaktini değerlendirmek. Aynen öyle. Aynen öyle. Giriş bir otopark ücreti var.
<laughs> Otoparka 30 lira veriyorsun, giriyorsun.
Aynen ama şey yapmayın ha. İsmet abiye girmeyin. <laughs> Orijinaline girin.
Yolda sizi el eden abiler var. Buraya gir, buraya gir diye. Oralara girmiyorsunuz.
Kendi ormanyanın var.
Kendi otoparkına girersiniz, 30 lira veriyorsunuz.
Tertemiz.
Düklenmiyorsunuz. Diğer abilere high five yapabilirsiniz ama bence <laughs> o birazcık şey olabilir, eğlenceli olabilir.
<laughs> Elleri böyle durduğu için <laughs> şöyle.
Ben yapayım dedim de Berk yapma dedi. Berk'cim niye yapma dedin?
Gerek yok. Ya şimdi adamın eli at çarpacaksın, ondan sonra elin acıyacak, onun eli acıyacak, bir şey olacak.
<laughs> Sakat sakat.
Al başına zaten sakatsın.
<gasps> Teşekkür ederim, sağ ol. Abartmıyoruz. Abartmıyoruz. Bir şey diyeceğim, bu arada yağmur başlayacak bence artık. Bayağı kapandı çünkü hava. Ne dersin? Ne dersin? Demez. O bir şey demez. Ay. <laughs> Yoruldum.